Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kutu açılımı maçın yedinci bölümündeyiz. Yanımda Uluş var.
Merhaba. Bugün bayağı bir kastık yani. Vallahi asa kastı.
Bugün
Çok fena kutu açımı olacak.
bugün dünyanın en iyi kutu açılımı videosundan her şey aynı. Kutuların sayısı aynı. Yani iki büyük, dört büyük kutu, iki küçük kutu, bir mega kutu, Gale çıkar. Bence Gale çıkar.
Oğlum Gale çıkar, rahat çıkar ya.
Uluç'un kanalında köşede bir yerde bulabilirsiniz. Koyacağım zaten. Şimdi ilk başlayalım.
İyi bir şey çıkmaz.
Evet, bizim taktiğimizi de hemen yapalım. Shelly ile çıkıyor.
Bir şey çıkmadı.
Altını ben önceden açmıştım.
Ondan da bir şey çıkmadı.
Ee, gereksiz uzun olmasın diye.
Bundan da bir şey çıkmadı.
Maç da olacak arkadaşlar.
Nope.
Mega kutuda on saniye bekleyeceğiz.
Nope. Bekle şimdi. Onu mega on saniye bekle. Başlat. bir, iki, üç, dört.
Bir. İçinden say. Oldu.
Açabilirsin.
Bakalım altı yazdı galiba.
İnşallah altı yazar.
beş yazdı.
Aga be. Ne vardı? iki yüz katlayıcı.
iki yüz jeton katı. Şimdi maçımızı gireceğiz.
O bin dört yüz dokuz seviye yapabileceğim bir şey var mı? Baksana.
Hayır, dokuz seviye yapmayacağım. Aa doğru, Nita'yı yapacağım. Öyle Nita da dokuz seviye. Şimdi biraz maç girelim.
Bir kutuyu da açsana. Şansa belki çıkar. kırk iki taşım var.
Hangi büyük kutu? Yok oğlum, ben bunu Brawl Test'te kullanacağım bir sonraki. Of, şu çok güzel değil mi ya? iki yüz lira. O doğum günüm on lira kaldı.
Ben
on gün on lira. <laughs>
<laughs> Don John kaldım. <laughs>
Doğum günüm on gün kaldı. Şimdi maçımıza başlayalım. Ne hangi etkinlik yapsak tamam. Çıksana gruptan.
Bir ses alabilir misin?
Arkadaşlar bekleyin, bir durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bir maç daha gireceğim.
Bir şeye girsene.
Ne?
Brawl Pass'a.
Ne oldu? Bu sefer Colt'a gireceğim.
Ha, istersen atla.
Yok ya, hadi. Uluç'un kanalını da köşeye bırakacağım, videonun başında demiştim zaten. Videonun sonunda da göreceksiniz Uluç'un kanalını.
Benim kanal fotoğrafım çok şey garip. Haberiniz olsun. Bir de ben zaten video çekmeyi bıraktım.
Ne?
Yani.
Yine öldük zaten.
Aga be.
Kaç saattir denediğimiz için.
Crow gireyim mi?
Abi, neyse. Hadi bu son maçımız olsun. O kadar uzun.
otuz bir karakterim mi var senin? Benimle aynı karakterin olmuş. Benim de otuz bir karakterim var. Ya benim. Neyse.
Senin hesabını nasıl gireyim?
Sen benimle arkadaş mısın? Sen benimle arkadaş mısın oyunda?
Sanırım.
Tamam arkadaşlar. Şey, e, hesabıma, hesabımda kaç karakter var diye bakabilir misin? Belki arkadaşım karakter çıkarmıştır.
Bakalım.
Şeyden kaç.
Ee, şu beleşçiler isteyeyim.
Crow'un bu arada Crow artık daha güzel oldu yani. Eskiden daha kötü.
Hayır.
Ay ay.
Ya oğlum bu ne ya?
İğrenç.
En kötü internet sorunu Brawl Stars'ta var.
Aynen. Fortnite'da o kadar kötü bir internet şeyi yok ama bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, video kısa diye beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Lütfen izleyen herkes abone olsun ya. yüz kırk üç izlenmeli bir videom var. Ama yirmi bir abonem var. Herkes abone olsun. Bakın iki saniyelik bir şey ya. Abone olacaksınız. Abone ol, devam et yani.
Arkadaşlar abone olun.
Bu videonun da burada sonuna geldik.
Ama zorlamıyoruz yani. Öyle.
Bundan sonra bir video daha çekeceğim. Çekerim belki.
Bugün mü?
Evet.
Çekebiliriz olur.
Bye bye. Kapatamadım.